Talep enflasyonu dedik. Fakat bununla ilgili tek taraflı bir mücadele var. Biliyorsunuz Ağustos 2022 yılından Eylül ve Mart 2023 yılına kadar, ayına kadar yaklaşık 9 aylık süreçte dövizi sabit tuttuk, faizleri düşürdük. Fakat üretici enflasyonu %150 seviyelerinde oluştu. Tüketici enflasyonu ise %85 hatırlıyorsun. Yani sadece faizle ve sadece dövizi tutarak enflasyonda bir başarı sağlayamadık. Çünkü o dönemde doğalgaza 12 kat, elektriğe 8 kat, işçiliğe ise 4 kat zam yapıldı. Yani seçim döneminde olduğumuz için hane halkına yapılmayan, hanelere yapılmayan zamlar sadece sanayicinin sırtına bindirildi. Dolayısıyla bir fabrikada çıkan her şeye zam geldi. Bakın o dönemde sütün fiyatı 8 lirayken peynirin fiyatı 120 liraya çıktı kilosu. Bu peynire olan talepten kaynaklanmadı. Bu üreticiye yapılan zamlardan kaynaklandı. Demem o ki ne yazık ki maliyet enflasyonuyla da ilgili mücadele edilmesi gerekiyor. Bu biraz önce söylediğim dönemde ne yazık ki bu mücadele yapılmadığı için enflasyonun %150'lere çıkması ve dövizin baskılandığı için de döviz bazında da müthiş bir enflasyon ortaya çıktı. Bakın o dönemde Aralık 2022, Ocak 2023 aylarında biz rakiplerimize göre en pahalı elektriği kullandık. Elektrik fiyatı o dönemde Türkiye'de 23 sent, Çin'de 12 sent, Pakistan'da 8 sent, Mısır'da ise 6 sentti. Dolayısıyla biz Türkiye'de üretilecek olan birçok ürünü de ne yazık ki ithal edilmesi noktasında cari açığı da yükseltecek adımlar atılmış oldu. Dolayısıyla burada para politikalarındaki yanlışlar bizi buralara getirdi.